Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu görmekte olduğunuz Massey Ferguson 165'lik ise 212 inç 4 silindirli Perkins motor. 212 blok olan 65 beygirken 203 blok olan 58 beygir 158 ayarındadır. Bunlar ise motorda gaz açma ayarı için penseyle çatal küçük anahtarla ortasındaki somunu gevşetiyorsunuz. Ortadakini gevşettikten sonra bunu ise sola doğru gevşeterek motorda gaz açma ayarı. Kuyruk milim vitesi. El freni çekerken ve indirirken bakın düğmesine basınca kaldırdığımda ve indirdiğimde bile yumuşacık. Vitesi bir takviye seriyle beraber boşa atayım. Stop ettirme pimini asıldım, kendiliğinden duruyor. Sıfır konumunda. Çektim, kapanıyor. Tamam. Yani kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani 165'liğin anlatım videosunu çekmeye. Şanzımanın ise yağını koyma kısmı altı köşe, yani somun cıvata yıldız anahtarla gevşetmeniz lazım. Pulun yani bir şey ayarını ise sıkıp gevşetme ayarı güzel.
Sağdaki vites kolunu kendime çekersem seri, ortadayken boşta oluyor. Sağdan öne kaktırdım takviye. Soldan öne kaktırdım geriyken soldan kendime çektim 1. Boştayken sağ öne kaktırdım 2. Sağdan kendime doğru çektim 3. Buradan 4. Toplamda 4 ana vitesle beraber bir de 2 kademe takviye olarak 8 ileri ve 2 geri yapıyor. İşte sağdaki ise dıştaki hassasiyetken, yani çekik oluyken, içteki ise pullu kaldırıp indirme. Bir de kaputun üzerindeki mandalı gevşettim. Ön taraf ise radyatör suyu koyma kısmı. Ortadaki kısım ise yakıtı koyuyorsunuz. Yani üzerindeki kaput kısmı maalesef ki asılmayla değil, şu mandalını ise yukarı kaldırın ve yavaşça bırakın.